Hepinize tekrardan selamlar dostlar. Ben Ege. Evet dostlar, gördüğünüz gibi tekrardan CraftRise'deyiz ve bugün SkyWars oynayacağız ve yanımda aha da bir dakika dur göstereyim. Arkada zıplayan bir delikanlı var. Acaba bu kim? Kesinlikle bu arada yani bu değil yani. Bunun alakası yok. Yanımda Semih var. Semih hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hadi o zaman fazla boş yapmadan videoya geçelim. Ya da kesinlikle bilmiyorum tam. Yarım yamalak niye chestleri toplayıp gidiyorsun sen ya?
Aa! <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın.
<laughs>
<laughs> Düşer sandım ya lan. Video iptal daha.
Oğlum dur şimdi ben krize girerim. Yo koyacağım bu partı. Ben ölmedim daha.
Ha.
Oğlum ben şimdi krize girerim lan bir kere güldükten sonra.
Oğlum ya kız beni de götürdü kendine de.
<laughs> Oğlum dur lan dur dur. Boş yapmayalım. Senin kanal vardı değil mi? Koyacaktık.
Vardı vardı. Semiye.
Oy babayın düşmanları.
Kanka.
Evet dostlar, gördüğünüz gibi 1958. partımızdan devam ediyoruz hemen. Evet biz yani konuşacak bir konumuz olmadan dolayı öyle boş yapabiliyoruz yani tabii ki de. Kendisi Skywars 10.sü olur. Biraz bahset bakalım nasıl kastın birader o kadar puanı ha? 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 Nasıl kastın lan?
Ya uyumadım kastım kanka.
Ya zaten fazla bir puanın yok, boş. Boş yapmaya gerek yok ya. Oğlum o ne lan?
Ben yapmadım ya. Ne oldu ki sana?
Ya şey ya. Bir de yakacağım diye gelmiş atlıyor aşağıya.
Yanma sesi geliyor ama.
Kes öl lan.
Adam geldi. Adam.
Adam mısın nasıl?
Oo, hayatımı kurtardın. <gasps> Lan yapma vallahi suyum yok, suyum yok kanka, suyum yok kanka, suyum yok.
Söndürdüm ya işte tamam.
Kanka bir daha koy suyu. Kanka, kanka yanıyorum. Lan yanıyorum lan. Lan su koy. Lan su koy. Ya <laughs> su koy bir daha.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 1959. Evet 1959. partla karşınızdayız. Geçenki 1958'de.
Yok be 35.
Olur mu oğlum? Ona da onu geçeli çok oldu. Hadi gel uçalım.
Hoş yapacağın yol yok.
Hadi yürü. Yol yap.
Bak şimdi sana ne göstereyim. Gel.
Yol yap hadi.
Gel buraya. Hay gel bir şuraya.
Lan chest açamıyorum.
Olta, olta, olta.
Yalvar.
Abi bokunu yiyeyim olta ben.
Şş, bak şimdi oltaya atayım, sen arkasından atla, tamam mı? Uğraş yaparız. Keseceğim orada, tamam. Hadi. Ah git al oltayı. Ana adam vallahi gitti ya la.
Lan piç.
Abi olta gidiyor aşağıya. Abi olta gidiyor aşağıya.
Gel gel gel. Gel gel. Geri gel. Gel bak gel gel.
Ne var oğlum orada? Hadi dans et, dans et, dans et. Dans et, sevesim geliyor diyeceğim. Hadi dans et, şarkı koyacağım arkaya, dans et. Güzel dans et oğlum. Güzel dans et.
Lan işte burada gel. Yapacağım. Hadi kanka 2 dakika.
Güzel dans et.
Sevesim geliyor sevesim, yine yollara düşüp ona gidesim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, 1960.
Hazır mısın?
partla karşınızdayım. Uhu. Hevesi geliyor arkadaşlar adamın.
Ben
Sevesim geliyor sevesim, yine yollara düşüp ona gidesim.
gidiyorum Fenana.
Oğlum ben giremiyorum ki şu delikten. Kaynana seviyormuş.
Ben tek.
Uçuyoruz mu?
Lan yanlışlıkla.
Uçuyoruz mu?
Ananı. <clears throat>
Ulan iskelet, iskelet çık oradan. Lan oğlum iskeleti iyice bloğun içine soktum. <laughs> Öldü lan.
Ben cellat.
Anam. Cellat mı?
Ne yaptın senin bu?
Allah.
Aha. Arkadaşlar Ege şey makro bana şey yapın, takipten çıkın.
<laughs> Değil mi?
Arkandan geliyor. Önünde, la önünde. Önünde, arkanda.
Ne oluyor la? Öl lan.
La arkandan geliyor. Önüne geliyor. Önüne geliyor.
<laughs> Lan oğlum adam zaten kovalıyorum, önümden geliyor diyor bir de.
<gasps> Bu maçı al da maçı al da 8 puan gelsin lan.
Değil mi?
Güzel.
Lan oğlum ateşim yokmuş. Ateşim olur musun?
Alamazsan 0 abone olursun çek.
Ateşim olur musun? Ateşim olur musun? Ateşim olur musun? Uçuyor.
Aha yanına atladı gerizekalı.
Yuhu, tamam. Yeter bu kadar, çok dans ettik.
Tamam. Lan, lan sıkıştım burada.
Bak. En iyi kılıcı çıkarttım bu arada şu an.
Kanka ama blok blok.
Bende de yok. Bir dakika dur bakayım.
Senin yalanın.
<laughs> Lan oğlum Allah Allah.
Oğlum en az sende 200 tane var.
Al blok. Bende nasıl 200 tane var ya, olur mu? Bir dakika dur.
Ya oğlum bak ver şunu.
Şş. Hadi var mı başka büyü masası?
Bu var ya bu. Bu var ya.
Aha bir tane daha var büyük şey masası. Daha var mı beyler?
Kutsuyorum seni. Bak kanka bak şöyle.
Niye yanmıyor? Niye yanmıyor?
Ateş direnci yapmış.
Evet, ateş direnci. Uçuyor yıldızlarımız da yanmıyor.
Neyse arkadaşlar, yanan adamım. Oğlum bu benim taslar sürekli yer değiştiriyor lan.
Benim de.
Hayır. Hayır. Aa, lan şimdi yıldız gücü geldi lan hayrın yerine.
Huhu. Tamam. Hadi hızlı deb yapalım. Abi bak bir de kırıyor ya. Nasıl derken kırıyor bir de. Niye yanmıyor lan bu? Yanmadı.
Ay oğlum şaka maka yol yap lan.
Hadi gel. Kasıl.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Skywars'ta Survival yapıyoruz.
Skywars oynamayız biz. Skyblock oynuyoruz lütfen. Al hadi. Gidelim.
Pardon.
Al.
Ah, tabela havada kaldı.
Al gidelim hadi. Al hadi al al, blok attım al. Ana sprey havada kaldı ya lan. O benim spreyim bir kere.
Nasıl lan? Ha nerede? Yok nerede?
Yok.
Ha. Ben yaparım. Wow.
Ulan oğlum adam gelmiş. Oğlum biz zombi gibiyiz.
Lan gerizekalı.
Aa sandık. Adam yol yapmışlar lan.
Kanka adam yana gidiyor. Koş.
Koş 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 adam gitti.
Koş.
Koş adam gitti. Koş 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 lan koş. Koş koş koş.
Blok bitti. Blok bitti. Blok at. Blok at. Blok at.
Yürü yürü yürü.
Lan blok.
Yürü yürü yürü.
Akuva yapacaksın ama.
Bak bak yapacaksın. Bak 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 bak.
Allahu Ekber.
Bak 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 ölüyoruz bak bak ölüyoruz bak. İzliyor musun bak bak görüyor musun bak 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 bak. Bak nasıl aldım gördün mü? Böyle olacaksın. Oğlum biz nasıl kazandık lan? <laughs> Ulan dedim bir an şey mi oldu? <laughs> Hile mi kullandım dedim, ne oldu, ban mı yedim? O yüzden sıkıntı yok.
Ay, komik anlar. Saçma oldu dedim. Ben cellat yazdım anasını satayım.
Celli.
Artı 1 artı eksi eksi 1.
Oğlum <clears throat> matematik fışkırıyor bu arada.
Yani öyle bir çek. Yani kopya.
Lan oyunum niye simsiyah oldu?
Senin pingi bak.
Hah düzelttim. <gasps> Bloğum gitti. Lan oğlum o blokları ben almıştım. Benim donum niye yok? Bir dakika. Lan su değil miydi bu?
Al gepala, gepala, gepala.
Manyak ya. Lan oğlum ne kadar bitmez bir şeymiş bu.
<laughs> <laughs> Sonunda.
Lan adam geldi.
Aa, adam
Adam geldi. Adam geldi. Kes, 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 kes. Hay beceriksiz, sen onu kesemeyeceğim. Ben oyuna giriyorum ya. Oğlum sen nasıl 10'uncusun gerçekten ya?
değil. Vallahi gamer ya.
Şu adamı kesemiyorsun.
Valla sor. <laughs> Buraları koy, tamam mı?
Aha, koyacağım şu an buralara. Ya şu an konuştuğumuz yerleri de koyacağım mesela. Hayır değilim, sakın. Sakın. Bir dakika, kaç blok var burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ben alacaktım.
Oğlum sen 10 bloktan nasıl zıpladın karşıya?
Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı Kakuleyi, Tarçın'ı? Elmalara gelince, çocuklar sevinince Tarçın sana gülümser, ne bilmek istersin der. Bir tohum filizlenir ve serpilir çiçek.